İyi Parti eski eski tüfek ülkücüleri topluyorsunuz. Geliyor. Toplama demeyelim ya.
Ben kurucu üyeyim be.
Kurucu ciddi misin?
Tabii canım. İYİ Parti'nin kurucu üyesiyim ben.
İyi. Tekrar yuvaya mı döndün diyelim?
Tabii tabii.
Yuvaya döndün. İl, il yönetimine mi giriyorsun?
Evet.
Bayağı Kepez'de nasıl durum?
Ne, nasipse.
İyi yani.
Çok iyi.
Dardanos'ta mı oturuyorsun sen, Kepez'de mi oturuyorsun? Dardanos.
Çınarlı'da. Doğma büyüme.
Çınarlı'da ha, oturuyorsun. Peki ne oldu? Delege seçimlerine girmişim bu arada. Bak hiç haberimiz yok. Delege seçimlerinde kazanmışsın.
Çınarlı'dan delege oldum, evet.
Delege olmuşsun. Rakip, rakip var mıydı?
Vardı.
Ne oldu rakipler?
Ha, rakip siyasi parti aynı partide çatı altından rakip olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Herkes kardeş.
Herkes kardeş. Kardeş ilişkileri, kardeş hukuku vardı.
Tabii tabii.
Bayağı bir Halil Uyanık, sen mi örgütlüyorsun bu işleri burada?
Ben o işten anlamam.
Kim anlıyor?
Siyasi partilerde görev verilir.
Rıdvan yapıyor.
Göreve layık olarak devam eder.
Biz teş
Ha, ha.
teşkilat işlerinden anlarız.
Ya ne teşkilatı, örgüt.